Kekik, bronşit, astım, koah için dünyada en etkili bitki. Bronşit, astım, koah. Klinik araştırması yapılmış. Kaç kişiydi ya? yedi bin. Oo, yedi bin. yedi bin sekiz yüz seksen beş miydi neydi o araştırma? yedi bin sekiz yüz seksen beş. La la la, nerede bu? Ha, yedi bin yedi yüzmüş pardon. yedi bin yedi yüz seksen üç. Akut bronşit rahatsızlığı olan hastalar üzerinde denenmiş, etkisi ispatlanmış. Daha sonra Pakistan'da yapılan araştırmalarda yine aynı şekilde bronşit, astım, koah vesaire vesaire. Thymus vulgaris. Thymus vulgaris. Türkiye'de elli iki çeşit kekik yetişir. Sadece tıbbi kekik kullanmak gerekir. Tıbbi. Herhangi bir kekik değil. Tıbbi kekik, Thymus vulgaris. Ee, üç bin iki yüz yetmiş dört klinik araştırması yapılmış. Antibakteriyel, her türlü mikroba karşı, antifungal, kandidaya karşı etkili olduğu belgelenmiş. Antibakteriyel, karsinom yani kansere karşı etkili olduğu belgelenmiş. Antikanserojen, lösemiye karşı multiple miyelom hücrelerin lösemi ve multiple miyeloma karşı etkili olduğu belgelenmiş. Vay, çok büyük araştırmalar yapılmış. Şimdi kekik yağı kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Üretmiş olduğumuz yağ, bitki pahalı. Bir, bitkinin içerisindeki etken madde eterik yağ çok az. Yüzde bir bile değil. O nedenle eterik yağı bizim üretmiş olduğumuz kekik yağı piyasasındakine göre biraz pahalı olacak. Yapacak bir şey yok. Evet. Kekik ile ilgili çok güzel araştırmalar var. Buna devam bakacak olursak üç bin iki yüz yetmiş dört klinik araştırmasından ayrı ayrı bahsedecek halim yok. Ama kısaca Koah hastası bahsedeyim. Ankara'da beyefendi yetmiş iki yaşında lavaboya gidemiyor. Altından çocukları hanımı alıyor. Bana dedi ki beş dakika lavaboya gidecek kadar iyileşim yeter. Güldüm. Niye gülüyorsun? altı ayda lavaboya gidecek kadar oksijen makinesine, oksijen makinesine bağlı kurtulursunuz. altı ay kullansanız tamamen kurtulursunuz. Ya ben yeter ki az bir şey, bir şey yapsın. Lavaboya gideyim geleyim yeter yeter. Tamam dedim.
Ürünleri kullandı. Kekik seti altı hafta sonra beni aradı. Allah razı olsun artık dedim. Çok sinirlenirsem, gerilirsem kullanıyorum. Oksijen makinesinin yoksa ihtiyacım kalmadı. Ama nasıl hepten kurtulabilirim? altı ay. üç ayda iyileşirsen iki ay daha, dört ay iyileşirsen iki ay daha kullanman lazım. altı ay dedim toplam. Evet, burada zor nefes alıyordum. Çok rahatladım. Allah razı olsun demiş İhsan Bey. Eşimin akciğer rahatsızlığı, şiddetli öksürüğü vardı. Kekik setiyle tamamen kurtuldu. Allah razı olsun. Burada yüzlerce araştırma var. Bunlara dalarsak